Ah.
Buraları tutacaksan konuşak.
Ah. Ah. Çok beni. Ah. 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 Ne oluyor? Hayır, ölüyorum. Neredeyim ben? Ablam nerede?
Çocuk. Çocuk.
Gel buraya.
Çocuk.
Sen kimsin?
Ben kimim biliyor musun? Seni buraya kapatan kişi. Sen buradan asla çıkamazsın. Ablam da başka bir yere hapsettim. O da asla çıkamayacak. Bunu asla unutma. Sana gizli görevler verdim. Onu bulup asla çıkamayacaksın. Onu bulmazsan. Neden kendini kapatıyorsun?
Hayır. Hayır.
Geç çabuk. Geç. Geç çabuk. Gir içeriye.
Vurma canım bir.
Sana şimdi yemek vereceğim.
Kimsin?
İşlemez, ben çünkü büyücüyüm. Senin haberin yok. Şimdi sana biraz et vereceğim. Bekle.
Al kafana koyayım çocuğu.
Sen bana vurarak bir şey yapamazsın, söyleyeyim sana. Hatta zaman kaybedersin. Eğer şu ana kadar çıkamazsan diskalifiye edebilirsin. Edebilirsin. Bence çıkmayı dene. Sana piş pişmiş et koydum. Bunu ye. Artık ben çıkıyorum. Seni gözetleyeceğim. Unutma. Sana hatta bir, bir güzel bir şeyim var.
Ya.
Buradan çık.
Ben niye böyle?
Çabuk gir. Sen nasıl buna doyuyorsun ya?
Hayır. Yardım edin. Bak.
Çocuk. Oradan çıktıktan sonra burada bir tane mağara var. Buraya girdikten sonra kendine çok güzel şeyler yaparsın. Şimdi ben sana fidan yapacağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gizlice çıkmaya çalışacağım.
Ne diyorsun?
Hiç kendi kendime konuşuyorum.
İyi tamam konuş. Ama çok az müddetin kaldı. Eğer bu zamana kadar çıkamazsan çok kötü şeyler olabilir. Hatta çıkmayı dene bence. Dene. Ama sen buradan çıkman için asla çıkamayacaksın. Hatta sen Ender'e gideceksin buradan sonra, biliyor musun? Ender eşyalarını da kendin yap.
Selamun aleyküm.
Sen nasıl çıktın be?
Ha ha ha.
Nasıl çıktın be sen?
Ha. Aşağı ineyim.
Aşağıdan kayarak mı çıktın? Ya ben onu nasıl düşünmedim ya? Uf. Neyse ama buradan asla yine çıkamayacaksın.
İstediğin kadar uğraş. Ha ha ha.
Mağara şurada, takip et beni. İşte bura mağara.
Bana bir fırın ver.
Burada da eşyalar var bak. Burada da eşyalar var.
Fırın ver. Ver fırını.
Neyse. Fırını vereceğim. Artık kendi yoluna bakacağım.
Sen bana kendi yerime bakarsın diyemezsin. Tipini göster bana. Tipsiz.
Tipimi gösteremem. Bana biraz sakın tipsiz deme.
Tipsizsin. Hayır.
Tipsiz dersen böyle olur.
Hayır. Sen tipsizsin.
Bana tipsiz deme.
Aa, aa, aa.
Öyle gününü görürsün.
Ölmedim. Hemen şöyle kaçayım.
Buraya ağaç dikiyorum. Odun toplayabilirsin. Ama o da zor. Sana odun vereyim mi?
Evet. Bana ödün ver.
Meşe kalaslar atıyorum.
Fırın ver.
Al. Meşe kalaslar attım.
Ver. Ver.
Bir istek yeter mi?
Yeter.
Al.
Git şimdi.
Al attım bir tane.
Yürü git.
Ben şimdi gidiyorum. Fırını kendin yapacaksın söyleyeyim.
Ay şey. Kömür.
Kömürleri gömdüm ben. Oradan bulup kendin yapacaksın.
Ay, iki tane kömür pişireyim. Şimdi. Burada bir tane var. Arkadaşlar. Ya ben buraya nasıl geldim? En son ablamla, ablamla parkta oynuyordum. Sonra birden bizi bayılttılar işte. Yani Arkadaşlar ya. Köy buldum arkadaşlar. Hemen buluyorum. Bekleyin.
Ne dedin sen?
Geliyor. Hiçbir şey. Konuşma benimle.
Neyse. Ben gidiyorum.
Ya bana bir de tipsiz deme. Diyor. Ah nerede bu? Burada.
Sana ender gözü vereyim mi?
Tipsiz.
Bana tipsiz deme.
Tipsiz mi?
Sensin tipsiz.
Tipsiz. Önce bir tipine bak.
Tipsiz sensin.
Kolay gelsin. Allah baba terbiye versin.
Bak bu laflarından çok kötü şeyler oluyor.
Hiçbir şey olmaz bana.
Sen öyle sanıyorsun ama.
Birazdan göreceğiz kim kimi yiyor. Seni yiyeceğim. Çiğ çiğ et yiyeceğim seni.
Çocuk. Sana ender gözümü gözü vermem bak. Ne düzgün konuşuyorum.
Tamam ver.
Neredesin? Sen
Nerede olabilirim sence?
orada.
Çıldırtma beni.
Dışarıda ya.
Hemen şöyle demir kazma yaptım.
Al şimdi.
Elmas buldum böyle bir.
Sen nasıl buluyorsun onları ya?
Oo zümrüt buraya buldum. Oo.
Nasıl buluyor onları?
Ya sana ne? Elle.
Benimle düzgün konuş çocuk.
Ender gözü ver bana.
Seni bir bulayım vereceğim de. Bir bulamadım ki. Çocuk, ikinci turda ne olacağını sen bilmiyorsun değil mi?
Yok. Ne olacak?
İkinci bölümde ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
İkinci bölümde sana öyle kötü şeyler yapacağım ki seni bir yere kapatacağım yeniden. Ve artık sana alev koyarak çıkamayacaksın.
Ah, eşyalarımı alamazsın. Eşyalarımı alamayacaksın.
Görürüz. Hodri meydan.
Modru meydan. Kodru meydan olursun.
Sana şimdi şey getireceğim.
Kardeş bak bana bulaşma. Kime bulaştığını daha bilmiyor.
Bak sana hiçbir şey getirmezsem görürsün.
Tipsiz.
Geldim.
Ne?
Ee,
Ne?
Emir gözü istemiyor musun?
Ver.
Evlenmezsin. Çabuk düzgün söyle.
Be. Bir de çocuk bana atıyor bak.
Bak Tamam. Al.
Biraz ver.
Kaç tane oldu?
Çıldırtma beni.
Kaç oldu?
Yeter. Yeter. Yeter.
Neyse artık ben gidiyorum. Yeter sana.
Git.
Sen buradan çıkacağını sanıyorsun değil mi?
Evet.
Ama asla çıkamayacaksın, biliyorsun değil mi?
Niye? Oha. Sandık buldum burada.
O sandığı nasıl bulursun?
Uy. Uy.
Ya
Uy.
nasıl bulursun o sandığı be?
Ya buldum işte. Benim sihirli gözlerim var. Bak bir de çıldırmış hareketler yapıyor.
Var şunları bana bir Bir sürü var. Ama hiçbir şey bulamam.
Sen körsün oğlum.
Kedisin. Bir şey demedim ya ben.
Bak. Öldüm.
Ya öyle düşersin. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Bir sus.
Lan benimle düzgün konuş.
Neyse.
Sözünü geri alıyorsun mu almıyorsun mu?
Almayacağım.
Almıyorum.
Evet. Ya bir yapma abicim, bu ne ya? Bu kim?
Enderman.
Ya bak. Ama başlayacağım ya. Ama bak koyma şunları, kafanı kırarım.
Ve ablamı ben nereye kapattım biliyor musun sen?
Nereye?
Senden mağaza.
Şeddeteyce. Ben şurada bir elmas kazma elmas kılıç yapayım.
Niye koyamıyorum ya? Bekle sen. Şu an eğlenceli geliyor değil mi?
Ne? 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 Çıldırttırma bak beni. Burada kömür var. Kömür almayacağım.
Nasıl koyuluyor ya?
Oh.
Sana Enderman getirdim. Geldin mi?
Nerede?
Görmedin mi sesi?
Hani?
Enderman çık çaprazına. Enderman nerede?
Kör. Enderman görmek.
Nerede lan?
Kör.
Lan benimle düzgün konuş, sana öyle bir...
Körsün.
Sana ejderha getiririm ha.
Daha koy hadi.
Bak koyarım ha.
Çıldırttırma mı?
Bak koyarım. Tamam mı?
Ejderha koyma.
Bu ne biliyor musun?
Senin baban çok önemli.
Ah. Boğuluyorum. Ah.
Şuraya bak.
Boğuluyorum.
Sana ne getirdim.
Ha.
Gördün mü?
Ee, o, oha. Ee, oha yani.
Ne oldu?
Niye ejderha koydun?
Ne ejderhası be?
Ejderha yatıyor burada.
Onlar ejderha değil.